Size hünkar beğendi hazırladım ama bir farkla. Köftelisi. Közlenmiş patlıcanım var. Közledim. Biraz sonra bunu da soyacağım. Közledim ocakta. Domates ve biber, kaşar, süt, tereyağı, tuz ve karabiberden oluşuyor. Patlıcanlarımı ben biraz önce közledim. Biraz üstünü kapattım. Şöyle patlıcanlarımı bir soyayım. Ee, şimdi beğendili köfte yapacağım. Yani beğendisini yapacağız. En önemli zaten beğendisi bunun. Beğendisini hazırlamak zordur. Diğerinin üstüne siz uygulayabilirsiniz. Köfteden yapacağım. Siz tavuktan hazırlayabilirsiniz. Kıymayla e, hazırlayıp Ali Nazik gibi hazırlayabilirsiniz. Beğendi ama her tarafta aynı beğendi. Önemli olan bunun beğendisini hazırlamak. Şimdi patlıcanlarımı soydum. Şöyle bir patlıcanlarımı doğrayacağım. Patlıcanlarımızı böyle piştikten sonra ufak ufak doğrayacağız. Bir patlıcan yaklaşık bir kişi gibi düşünün. Yani büyükse patlıcanınız. Bir de böyle bir kapya biber yaptım ama orijinalinde kapya biber yok. Ama ben kapya biberin yakışacağına inanıyorum. Çünkü onu da közledim bu kapya biberi. Onu da beğendiğimin içine kullanacağım. Şöyle tereyağım var gördüğünüz iki çorba kaşığı kadar. Tencereye attım. Bu tereyağının erimesini bekleyeceğiz. Erisin. Tereyağı eridi. Buna bir miktar un kavuracağım. Şöyle bir çorba kaşığı kadar tepeleme. Bunu böyle koku buram buram gelene kadar şöyle kavuracağım. Yani bir un kokusu almayacağız. üç dört dakika kadar kavrulsun. Bakın şimdi şöyle bir mis gibi bir kokusu oluyor. Siz bunu anlayamazsanız şöyle unun rengi değişiyor yavaş yavaş gördüğünüz. Beyaz un hafif sararmaya başladı. Buradan da anlayabilirsiniz. Hani kokusundan anlayamam diyorsanız. Patlıcanlarımı bu arada közlenmiş biberle patlıcanları tencereye atalım. Bunlarla da bir şöyle bir pişirelim bunları. İçine birbirine girsin. Şöyle bir yaklaşık birkaç dakikada bu patlıcanlarla unumuzu tencerede şöyle çevirelim. Bu arada ne yapalım? Hemen bir miktar tuzumu attım. Biraz da karabiber atacağım. Şimdi tekrar şöyle yedirelim. Ee, orijinal tarifinde muskat var. Mesela muskat rendeleyebilirsiniz. Şu anda benim elimde yok. Rendelemedim ama siz e, rendelerseniz daha iyi olur. Böyle çevirdik. Şimdi süt ilave edeceğim. Bir bardak süt koyacağım. Yetmeyebilirse bir bardak daha bir ya da biraz daha ek yapabiliriz. Şimdi bir bardağı bir koyalım. Henüz daha kaynamadı. Yavaş yavaş böyle fokurdaması lazım yani alttan. Bu arada köftelerim var. Köftelerimi böyle tavada pişirelim. Şöyle köftelerimizi attık. Böyle biberlerim vardı. Bunları da şöyle yanlarda pişsin. Şöyle üç dört tane kokteyl domatesim var. Şunlar da yanlarda ufaktan ufaktan kızarsınlar. Evet bakın hafif böyle göbek atmaya başladı gördüğünüz. Yani bak pişiyor.
Şimdi burada ben kaşarı ilave edeceğim. Rendelenmiş kaşarım var. Daha fazla koyabilirsiniz. Biraz daha az da koyabilirsiniz. Su, yani bir miktar kaşar yeterli. Yaklaşık burada da bir seksen doksan gram kadar kaşar var. Köftelerimiz de cızır cızır pişiyor. Sesi duyuyorsunuz. Çok harika bir beğendi. Üzerine de size şöyle bir anne köftesi hazırladım. Bunlar da burada pişiyorken beğendiniz de oldu sayılır. Tadı da gayet iyi. Hiçbir şey eklememe gerek yok. Şimdi bunun ocağımın altını kapattım ve kenara aldım. Köftelerim hızlı ateşteydi. Şimdi ağır ateşe alıyorum ki içleri pişsin, güzelce kızarsınlar. Size Ramazan'da iftar sofranızda harika böyle beğendili, köfteli bir sunum tabağı da hazırlayacağım. Misafiriniz gelecek Ramazan'da bol bol. Onlara yapabileceğiniz böyle beğendili köfte, hünkar beğendi, tavuk vesaire. Bu hünkar beğendinin üzerine her şeyi koyup, bütün proteinleri koyup yenilebilir. Köfteleri sık sık çevirmeniz lazım böyle. Hani balıkta diyorduk ya zırt pırt çevirmez diye. Bunu da kardeşim zırt pırt çevirin, tamam mı? Böyle. Bu arada kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Ev yapımı bir domates sosum vardı. Onu da şöyle gezdireceğim ki bunlarla özleşsin. Bir çevirelim bu köftenin tadı, lezzeti bu sosa bulaşsın şöyle. Evet, sos böyle kendine geldi. Böyle bir kaynadı gördünüz, çekti. Bu da hazır sayılır. Hemen bunu ocağımın kenara aldım. Beğendimi tekrar ocağın üstüne aldım. Hafif bir böyle şöyle bir karıştırayım. Şu kıvamı görüyor musunuz? Bakın harika. Bir beğendik kıvamı. Köftelerimiz şöyle harika. Orijinal bir köftelerimizi hazırladık. Şöyle ben beğendimi koyalım. Şimdi ocağın altını tekrar yaktım ki bir miktar da bu sosun içerisine bir parça tereyağı koyacağım. Bir parça tereyağı koydum. Şöyle bir erisin. Tereyağımız da eridi. Sosumuz da özleşti şöyle. Çok güzel. Kapattım hemen altını. Şunu ne yapıyorum? Şöyle üzerine bu sosu daha bunun üstüne gezdiriyorum şöyle. Davet sofralarında hazırlayabileceğiniz en klas yemeklerden biri, Türk mutfağının e, yemeklerinden biri. Size beğendisini hazırladım. Köftesinin e, pişirdim, koydum, sunumunu gösterdim, üstünün sosunu gösterdim. Etle, kuzuyla, hindiyle, deve kuşuyla yapabileceğiniz çok güzel bir beğendi hazırladım. Afiyet olsun.